Evet, merhabalar. Arkadaşlar, bu ara aracın baskı, balata, bilya bu kısımlarla uğraşıyorum. Ee, şanzımanı söktüm. Geçen gün bir video hazırlamıştım. Şanzımandaki vites kolunun oynayan kısmına e, vitesin çok sallanmaması için nasıl bir e, sistem yapabiliriz diye orayı göstermiştim. Şimdi ise size şeyi göstermek istiyorum. Akis körüğünün değişmesini. Şimdi arkadaşlar bu böyleydi. Şimdi öncelikle <laughs> e, biraz geç çekmeye karar verdim videoyu. Şimdi şu parçalar şurada. Şu şekilde. Şöyle de şimdi içi pis yağ dolu bunun. Temizlediğim için çok fazla tekrar yerine koymak istemiyorum ama şu şekildeydi burası. Bu körük buradaydı. Bu körüğü çıkarmak için hemen şöyle size göstereyim. Bakın bu normalde burada takılı. Ben söktüm. Sökmeden önce nasıl bir sistem olduğunu orada video çekmem zor. Size orayı göstermek için bunu temizledim şu anda. Bakın şurada bir sekman var. Şu sekman. Şu sekman buradaki şu yuvaya giriyor. Bu şekilde kilitleniyor. Yeni körük ise şu arkadaşlar, şu yağı, şunlar da kelepçeleri. Yeni körük ise işte burayı bu şekilde yaptıktan sonra ee, kelepçenin birini buraya atacağız. Bunu buradan sokacağız. Şu şekilde. Bunu da buraya takacağız. Takmadan önce ise işte bu sekmanı takacağız biz burada. Biraz herhalde video dışta kaldı. Ee, şu sekmanı takacağız buna. Bu sekman da dediğim gibi bakın şöyle yapıyorsunuz. Şuradan geçirdiğinizde şu şekilde çaksanız dahi bu sekman yerine oturacaktır zaten.
Yani benim buradaki amacım şuydu, size göstermek istediğim şey. Yani bu aks kafası nasıl duruyor yerinde diye merak eden arkadaşlar varsa, işte arkadaşlar şu sekman yardımıyla duruyor. Aks kafası şu şekilde buradan bu sekman yardımıyla duruyor. E, yırtılan körünüzde aynısını ısmarlarsınız. E, şöyle körük bu arada değiştirirsiniz. Evet, e, kelepçeleri sıktık, içine yağı bastık. E, şu an tamamdır arkadaşlar. Yani aks körüğümüzü de değiştirdik. Şurası sağlam, orijinalmiş. Bu da orijinalmiş ama e, değiştirdik. D K marka bir körük aldık, taktık. Hoşçakalın.